Bugünkü kabul etmiş olduğumuz hasta uluslararası bir hasta. Kazakistan'dan kabul ettik. Sağlık Bakanlığı'nın ve Bilim Kurulu'nun almış olduğu doğru ve yerinde kararlarla pandemi konusunda ülkemizin ne kadar başarılı bir noktada olduğunu hep birlikte görmekteyiz. İnşallah bu aylar içerisinde tamamıyla bu mücadeleyi kazanacağız. Hastamız onkoloji hastası. Onkoloji tanısından dolayı kol bölgesinde mevcut bir patolojik kırığı var.
Hasta bizim yakınımız, çocuklarımız okuyordu beraber. Bize güvenerek aradılar, sordular, var mı böyle bir doktorunuz, tedaviniz? Ben de dedim tabii ki de her zaman Türkiye bir numara bu konularda.